Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Konya Civciv Üretimimize hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etlik Rose civcivlerimizi getirdik. Sasso civcivlerimiz var. Amerikan bronz hindilerimiz var. Şimdi bunları getirdik. Sevkiyatlarımıza başlayacağız. Köylere götüreceğim şimdi bunları. Alperen'le beraber dağıtacağız.
Zaten arkadaşlar biz çekeceğiz bunları durdurup durdurup. Yani siz sıkılmayın diye. Yani arabada göstermiyorum.
Şöyle gösterelim.
Neden?
Alperen çık arabaya.
Sıkılmayın. Bir saniye.
Alperen.
Baba ben de geleceğim değil mi sizinle?
Tabi. Alperen çık arabaya.
Baba şunu tutarsan sevinirim.
Geç geç. Arkadaşlar bunlar lohmalarımız. Lohma tavuklarımız. Alperen içeri ta köşeye koyalım.
Tamam. Bir saniye.
Şöyle koy. Ha, sürü. İleriye götür. Al.
Böyle bir saniye. Baba yan verdi.
Heh, tamam. Yumurta var mı? Bak bakayım. Az önce yumurtlamışlar Alperen.
Baba ben bunu nasıl üst üste koyacağım?
Sen oraya koy. Al. Bunu da koy.
Koy sen.
Bunu da koyalım. Bunlar lohmalarımız arkadaşlar. Dur. Bak da bak kafalarına.
Baba kafası sıkıştı. Baba kafası sıkışıyor bak bunun.
Heh.
Sonunda sen kız. Ya. Çok iyi. Baba baba dur dur. Heh, tamam.
Arkadaşlar bunlar da roselerimiz. Rose etlik civcivlerimiz.
Alayım baba. Bunları koyarım ben üst üste.
Şöyle koyalım.
Çok tatlı.
Bugün Alperen'le dağıtım yapacağız. Köylere gideceğiz. Maşallah hepsi pırıl pırıl. Şöyle gösterelim. Elif Naz.
Baba kafamı koy. Ne yapacak? Ne yapıyor baba?
Kafana biraz da pisleyecek kızım. Yapacak bir şey yok.
Ya baba.
Talih kuşu.
Ya sen artık. Baba alamıyorum.
Artık artık baba.
Alperen bunu ileriye doğru çek.
Tamam.
Al artık baba şunu.
Dur baba bir saniye.
Şunu baba.
Bak. Şuraya çek. Çekil orada.
Ay ben burada kalmadım.
Çekil bakalım.
Ben ittireyim istiyorsan.
Dur. Heh, dur. Çekil bakalım.
Daha gideyim. Tamam. Az daha gitsen.
Şimdi bunlar da sasolarımız. Gel kızım.
Al bakalım şunu baba.
Dur.
Baba.
Şunlar saso.
Artık baba şunu alır mısın?
Sasoları oraya koyalım. Dur. Şu.
Baba alın şunu be.
Tamam. Bekle. Beyazları koyalım da sasoları da koyacağız kızım. Dur. Alperen onları iyi götürelim de giderken köyde. Nasıl koyuyorsun kasaları Alperen? Dur bakalım.
Baba vallahi
Bunlar da <clears throat> kırmızı sasolarımız arkadaşlar. Şöyle gösterelim. <clears throat> Birisi de burada.
baba.
Baba birisi de benim kafamda.
<clears throat> Heh.
Bak birisi uçacak.
Uçmaz. Hatta dur.
Baba ne yapıyorsunuz?
Onları bence öne koyalım.
Dur 22 tane koyacağız buraya da. Burada 5
Şuradan bir inebilir miyim?
10
Şurayı bir tutabilir misin baba?
10 10 12 14 15 15'tir kızım. 15
Arkadaşlar.
15 16
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bir de benim kafamda var bakın.
16 17 18 19 yaptı.
Arkadaşlar bakın benim kafamda bir tane var.
19 20 22 22. Bize lazım mı? Kameraman arkadaş. Bir tane horoz koyalım. Mı? Ha, bir tane horoz koyalım. Yok, o da dişi. Horoz yok mu burada ya? Dur bakalım.
Baba.
Horoz, vallahi horoz. Hepsi tavuk bunlar ne? Bakalım. Harbi tavuk ha.
Baba ne yapıyor bu burada?
Vallahi tavuk. Neyse, yapacak bir şey yok.
Burada civcivlerimiz var. Arkadaşlar videoyu durdurup abone olup ve beğenirseniz çok seviniriz.
Elif Naz, şunun iki tanesi senin, iki tanesi de Alperen'in. Tamam mı?
Baba bana ördek al demiştim ben.
Ördek yok oğlum. Ördek yok.
Bana alalım bunları.
Baba alın şunu. Baba şunu da kafamda.
Ha, senin kafada duruyor mu hala? He.
Burada duruyor.
Baba.
Elif Naz, şunların ikisi senin, iki tanesi de Alperen'in.
Baba ben nasıl çıkacağım?
Dur oğlum. Çıkma.
Baba
Ben burada ben alırım.
Ah.
Ben nasıl bineceğim arabaya?
Ben seni bindireceğim şimdi.
Bineceğim.
İstersen ben burada durayım bak.
Ya da dur.
Çok heyecanlıyım.
Elif Naz bunlar senin. Tamam mı? Bunlar senin kızım.
Tamam baba, bunlar benim.
Şimdi şunlar da hindilerimiz. 16 tane hindi. Şuradan şey yapalım, dur. 16 tane hindi gidecek. 16 tane 5, 10, 15 yeter bunlar. Hindilerin kasası var ya, iyi olsun ya. Çıkmasın.
Vallahi ben bunu dinledim arkadaşlar.
15, bir tane daha alalım. Şu. Elif Naz kastı var mı? Şunu da koyalım. Şimdi hindilerimizi koyacağız. 16 tane arkadaşımız hindi istedi. Kızım şunun altını aç.
Tamam mı?
1 2 3 4 şu 5 4. Alperen bak burada ne çıktı. Koy onu yukarıya. Şu plastik kasaya koy. 5 tane mi oldu Elif Naz? 5.
Herhalde 3 tane oldu.
Şu şöyle 6 6 6 7 7 şu 8 8. Tut kızım. Çıkarttırma. Tut tut tut.
Tutacağım baba.
Şimdi şuraya şöyle yapacaksın, tamam mı? Onun altına koyacağız. Yavaşça ört. Ört yavaşça. Ha çıkmasın. Bir aç. 2 3 ört. 4 4 5 5 ört kızım. 6 ört 6 dur. 6. Şunu tut Elif Naz.
Hangisini baba?
Şunu tut. Eline tut. 7. Tut elinle. Tut tut tut.
Baba tutamam ben.
Tut kızım, tut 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 da kaçırtma, tut. Tut. Tut da alacağım, tut. Tut bir tut.
Baba ben alamam onları.
Tut bakalım.
Ben bunları böyle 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 tutarım ha.
Bunlar da Amerikan hindilerimiz. Bronz. Dur.
Baba onlar civciv mi sence?
Bunlar hindi oğlum. Şimdi Alperen beyaz etlikleri attık değil mi?
Sen civciv diyor. Ben de burada kaldım.
Sasolarımızı da attık. Lokmalarımızı da attık. Şimdi hindileri de atıyoruz.
Baba sonra da
Şimdi köye gidiyoruz.
Baba ben de mi tavuğum?
beni böyle oraya götür.
Ha?
Ben de burada kaldım.
Yani sen tavukların içinde kalacaksın. Giderken arkasında yumurta düştü mü de alıp geleceksin. Tamam.
Olur.
Tamam. Alperen söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben burada devam. Arkadaşlar videoyu durdurup abone olup ve beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayınız.